Lesson twenty-four. Advocate.
Savunucu.
She is an advocate for animal rights.
O, hayvan hakları savunucusudur.
Albeit.
Her ne kadar.
He was late, albeit for a good reason.
O geç kaldı, her ne kadar iyi bir nedeni olsa da.
Authorize.
Yetkilendirmek.
Only the manager can authorize the spending.
Harcamayı yalnızca müdür yetkilendirebilir.
Civilian. Civil. The civilian population was affected by the conflict.
Sivil nüfus, çatışmadan etkilendi.
Commodity.
Emtia.
Oil is a valuable commodity in the market.
Petrol, piyasada değerli bir emtiadır. Communicate. İletmek.
It's important to communicate your thoughts clearly.
Düşüncelerinizi net bir şekilde iletmek önemlidir. Conquest.
Fetih. The conquest of new lands changed history.
Yeni toprakların fethi tarihi değiştirdi. Disclose. Açıklamak.
The company will disclose the results next week.
Şirket, sonuçları gelecek hafta açıklayacak.
Dynamics. Dinamikler. The dynamics of the team changed after the new member joined.
Yeni üye katıldıktan sonra takımın dinamikleri değişti.
Enroll.
Kaydolmak.
Students can enroll in the course online.
Öğrenciler, kursa çevrimiçi kaydolabilirler.
Envious.
Kıskanç.
She felt envious of her friend's success.
Arkadaşının başarısını kıskandı.
Festive.
Neşeli.
The festive decorations filled the room with joy.
Neşeli süslemeler, odayı sevinçle doldurdu.
Indicate.
Belirtmek.
The results indicate a need for improvement.
Sonuçlar, bir iyileştirme ihtiyacını belirtmektedir.
Lentil. Mercimek. Lentil soup is a healthy meal choice.
Mercimek çorbası sağlıklı bir yemek seçeneğidir.
Marshal.
Düzenlemek.
The officer will marshal the parade participants.
Memur, geçit töreni katılımcılarını düzenleyecek.
Morale. Moral. The team's morale improved after the victory.
Takımın morali zaferden sonra arttı. Mood. Ruh hali.
Her favorite music always lifts her mood.
Onun en sevdiği müzik her zaman ruh halini yükseltir.
Prophecy. Kehanet. The prophecy foretold great changes in the future.
Kehanet, gelecekte büyük değişiklikleri öngördü. Senate. Senato.
The Senate will vote on the new law next week.
Senato, yeni yasa üzerinde gelecek hafta oylama yapacak.
Unrest.
Huzursuzluk.
The country faced civil unrest due to political issues.
Ülke, siyasi sorunlar nedeniyle iç huzursuzlukla karşılaştı.
This video made by onlinengilizce.